Bugün tekrardan Red Ball oynuyoruz. Siz yokken ben birazcık oynadım. İki bölüm falan bitirdim. Ama ee, şey, onu tekrardan oynayacağız işte. Şu işte ikinci ormana geldim. En son on üçte kalmıştık. on üçten başlıyoruz. Bu bölgeydi. Ah. Ben Allah. Arkadaşlar yeniden başlatacağız ya. Tamam oldu şimdi. Şimdi bunu öldüreceğiz. Lan lan. Arkadaşlar bozuldu oyun ya. Dur dur. Arkadaşlar ya. Hadi yes. O, yukarıdan da alacağım ben bunu. Hadi. Hayır hayır. Evet. Yetiştim. Lan. Bu arada beni takip eden okul arkadaşlarım da var. Selma takip ediyor. Ee, Yağmur diye bir kız takip ediyor. Ve Mehmet takip ediyor. Bunlara e, sonsuz saygılarımı iletirim. Hadi. İyi, iyi ki dig point var. Hayır. Baştan. Allah. Arkadaşlar ben bu oyunda kötüleşmeye başladım ya. Hadi. Yes be. He gelirsin. Al lan. Al lan. Hı. Lan. Neyse öldürdük. Arkadaşlar boss'a geldik. Yandık. Neyse. Kim lan bu? Gel gel. Gözlüklü Hasan Usta. Arkadaşlar bir daha devam edelim. Allah Allah. Hadi. Arkadaşlar. Allah Allah. Hadi yes. Al lan. Allah Allah. Lan. Demirden korksaydık trene binmezdik. Hadi devam et.
Lan. Heh. Huu. Lan. Oha. Evet. Arkadaşlar ölürsem burada çok üzülürüm. Heh. Arkadaşlar bu çok kolay. Ama arkadaşlar siz beşinci boss'u göreceksiniz. beşinci ve dördüncü boss zor. Hadi. Son bir canı kaldı. Hadi. Öl lan. Ha, öldürdüm. Yine bir animasyon var burada, izleyelim. Premium'a geç. Yok ya. Bir tane şey aldık herhalde. Nerede o? Heh. Bu top. Şimdi bu neymiş? Bu topu açmak için F D G'nin Twitter veya Facebook sayfasını ziyaret et. Buna bir bakacağım arkadaş. Ha, anladım. Buna basıp çıkıyoruz. Tebrikler, domates topu aldık. Tamam. Tamam doğru. Yes, domates topu aldık. Bu ne? Bu topu açmak için Fosbos başarısının kilidini aç. Fosbos'u açacağım. Domates aldık arkadaşlar. Bu Fosbos mu? Bilmiyorum ki. Budur Fosbos herhalde arkadaşlar. Başka kim olacak ki? Aa, ben bunu çok seviyorum. Oha, iki kere zıpladım. Hadi gel, hadi hadi şimdi. Hayır. Yes. Mantarı basıp zıpladım. Çok garip. Tipe bak. Endişelenme. Dur seni buradan çıkartalım hemen. Heh. Al lan. Bunu da al lan. Evet. Bu bölümler kolay ya. Ben bu oyunun uzmanı olabilirim aslında da.
Da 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 da. Arkadaşlar dibimden geçti. Bunu nasıl yapacağız şimdi? Dur. Bakacağım ben. Lan! Lan! Allah kahretmesin. Üzülme. E nasıl geçeceğim ben buradan şimdi? Oha! Arkadaşlar! Oha! Arkadaşlar bu yeri kaydedin. Lazım olacak. İki kere zıpladım. Mantara bastım. Arkadaşlar bu yeni güncelleme gelmiş herhalde buna. Mantara. Bu ne lan? Hayır. Neyse dur. Al lan. Ay ay ya değil mi bu? Hay ya bu da o. Dur. Arkadaşlar şunu almayı unuttum. Çok başa sarıyorum ya. Kesin bu videoyu izlemeyeceksiniz. Sıkılacaksınız. Ben de öyle düşünmüştüm. Bu da o. Çekiyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok duraksıyorum ben ya. Ne yapıyorum ki bu kadar? Yes. Yeah. Yendik arkadaşlar. Dur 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 dur. Arkadaşlar bu, bu arada size söyleyeyim. En başa alalım şunu, canlarımız bir fullensin. <laughs> Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim. Bu oyuna e, yok. Bu videoma gelen her yorum için o kişiyi takip edip bir videosuna yorum atacağım. En son videosuna yorum atacağım. Bana yorum atan ve like atan bu videoyu beni takip eden birini ben anlarım zaten arkadaşlar. Ya göremezsen falan demeyin hiç. Anlarım ben. Bu. Hadi Allah. Lan koş. Heh. Hadi kaldır kaldır.
Lan sen bana vurdun. Al lan. Bu mantara basalım. Hı. Bu da o. Hayır. Hayır arkadaş. Şu turda yapalım. Ya arkadaşlar. Yapmayacağım ha. Bir daha giderse yapmam arkadaşlar ya. Heh. Buna bir dakikanız falan boşuna gitti. Bu videoyu izlemeyin arkadaşlar. Çok saçma bu video oldu. Hayır. Hadi. <clears throat> He, buradan şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyormuşuz Allah. Allah affetsin. Arkadaşlar en başa alıyoruz. Bu videonun da sonuna geldik. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Red Ball bay bay de. Diyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.